Mustafa Sandal ve Emina yeniden mi evleniyor? 2018 yılında 10 yıllık evliliklerini sonlandıran Mustafa Sandal ve Emina Jahovic oğullarının isteğiyle karantina sürecini birlikte geçirmeye başladı. Sırp basınının iddiasına göre ne kadar iyi anlaştıklarını gören ikili yeniden evlenmeye karar verdi. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.